Shine Medya'nın gecesi neler söyleyeceksiniz?
Ne mutlu, bu güzel ailenin içinde bize davetliyiz. O güzel aileye dahil olduk. Güzel çalışmalar yapıyoruz. Dostlarımızla birlikteyiz. Ne mutlu. Nice nice böyle güzel geceler olsun dostlarla beraber.
Evet. Yine şimdi Seda Üren deyince direkt kıyafet, hemen bir şöyle bir detaylarımızı bir bakalım. Normalde baktığı zaman pembe görünmüyor ama beyaz gibi görünüyor ama içinde pembelik var yani.
Evet. Yine içinde bir pembe var. Yanar döner pembe bu da bak.
<laughs>
Ya çıldıran pembe ya yanar döner. Ortam yok, gri gibi. <laughs>
Melekler korusun diyoruz yine.
Korusun.
Her şekilde pembelerimizi de melekler korusun. Geçtiğimiz günlerde yapmış olduğunuz röportaj bayağı konuşuluyor sahnelerle ilgili. Bu konuşma hakkında neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Ya o aslında herkesin bildiği bir şey. Herkesin muzdarip olduğu bir sıkıntı. Dolayısıyla çok da uzatmaya gerek yok. Öyle o gün bir canım sıkkındı. Bir haber almıştım. Öyle bir ağzımdan kaçtı. Boş ver.
Ama aslında birçok sanatçının da yaşamış olduğu aslında bir şeyi derdi söylemiş oldunuz. Bir nevi de
Evet. Ya ben biraz açılmış oldu o kadar. Biz sahnelerimize, konserlerimize devam ediyoruz. Zaten ben
sahne tekliflerinin geldiğini biliyoruz ama sahne tekliflerinin dışında
valla sürprizler yapıyorum. Televizyon programlarıyla görüşebilirim.
sürpriz bir televizyon programı mı? Tahminde bulunmak istiyoruz da işte mesela spor vesaire falan bir şey gelir mi? Bekliyoruz biz böyle bir şey.
Güzel bir hazırlık içerisindeyiz. Ve en yakın zamanda inşallah televizyonda olabilir. Güzel teklifler de alıyoruz bu arada. İnşallah hayırlısı olsun. Ben
Peki o zaman hayırlısı olsun diyelim şimdiden. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.